Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Minecraft'ta F P S arttırmanın yollarına bakacağız. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, bugün başlıkta gördüğünüz gibi Minecraft'ta F P S arttıracağız. Ama nasıl arttıracağız? İlk yöntemimiz şu arkadaşlar. Ha, bu arada iki aydan sonra iki aydır video atmıyordum, kusura bakmayın. Şimdi devam edelim. Evet arkadaşlar, buraya başlata basıyorsunuz. Başlata geliyorsunuz. Windows olsa da arama bölümüne bilgisayar yazıyorsunuz. Sağ tıklayıp özelliklere basıyorsunuz. Sonra böyle bir yer açılıyor. Bir saniye. Şimdi tam gördüğünüz gibi benim bilgisayarım böyle. Gelişmiş sistem ayarlarına geliyorsunuz sol yukarıdan. Burada, burada olacak sizde hiç yapmadıysanız gelişmişe gelip performans bölümünden ayarlara basıyorsunuz. Buradan sizde ya şu ya da şu seçili olacaktır. Siz en iyi performans için ayarla diyorsunuz, uygula deyip tamam diyorsunuz. Sonra birkaç dakika işlem oluyor. Ondan sonra bilgisayarınız gördüğünüz gibi bu şekilde oluyor. Ben bu şekilde kullanıyorum. Sonraki aşamamız arkadaşlar, başta geliyorsunuz. Çalıştır yazıyorsunuz. Çalıştıra giriyorsunuz. Şey, temp yazıyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Arkadaşlar buradaki her şeyi siliyorsunuz. Hiçbir zararı yok. Silinmeyenleri bütün bunu tüm geçerli öğeler için yap diyorsunuz. Atla diyorsunuz. Sonra burayı kapatın. Çalıştıra bir daha girin. Bu sefer yüzde temp yüzde yazın. Burayı da silin. Aynı şey siliniyor. Ondan sonra tekrar çalıştır. Buraya hmm, neydi? Prefetch yazıyorsunuz. Giriyorsunuz. Burayı da temizliyorsunuz. Burayı hiç görmemişsinizdir. Az yapılır bunlar. Bakın ben siliyorum. Geri yüklemeyeceğim de. Geri dönüşüm kutusunu da sileceğim. Ben önceden sildim. yirmi bir megabayt var. Ondan sonra bilgisayara geliyorsunuz normal. Minecraft bilgisayarınızda bir saniye, reklam açıldı. Bilgisayarınız hangi diskiniz daha çoksa ona bir kere sol tıklayıp sağ tıklayıp özellikler diyorsunuz. Sonra burada diski temizle var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Buna basıyorsunuz. Açılsın. Gördüğünüz gibi temizliyor. Ama ben şimdi temizlemeyeceğim video uzamaması, uzam, uzamaması için. Başka Bir şey daha göstereceğim. Ee, ha, tamam. Arkadaşlar Google'a giriyorsunuz. Bunu herkes bilir ama herkesin yaptığı ayar değil bu. Siz benim gene videoyu kapatmayın. Devamını izleyin. Yukarıya arama bölümüne optifine nokta net yazıyorsunuz ve giriyorsunuz. Burada böyle bir yer çıkacak. Sol yukarıdan Downloads'a basıyorsunuz. Burada sürümler çıkacak. Sizin oynayacağınız Minecraft sürümünü buradan Download'a basıp indiriyorsunuz en yukarıdakini. Ben bir nokta yedi nokta sekiz için indireceğim. Hemen indirelim. Böyle bir yer gelecek. Bunu buradan indiriyorsunuz. Şuna tıklıyorsunuz arkadaşlar burası açıldıktan sonra. Ve indirmeye başladı. Gördüğünüz gibi. Benim internetim şu anda birazcık yavaş. Kusura bakmayın. Bir dört saniyenizi çaldım. Gerçekten özür dilerim. Sonra bunu açıyorsunuz arkadaşlar. Tabi önceden bir nokta sekiz sürümünde oynamanız gerekiyor. Hiç girmediyseniz Minecraft'ta install dediğinizde hata verecektir. Install dedim. Böyle bekleyecek, biraz donmuş gibi olacak. Beklemeniz lazım. Gördüğünüz gibi Optifine is successfully installed. Kapatın sonra bunları. Minecraft'a girin. Bilgisayarım biraz yavaş arkadaşlar. üç gigabayt zaten gördüğünüz gibi. Yeni bilgisayar alacağım. O zaman oyun çekmeye başlarız. Gördüğünüz gibi buradan edit profile basıyorsunuz. Buradan, eee, sürümünüzü seçiyorsunuz. bir nokta sekizin olduğu yerde Optifine var, onu seçiyorsunuz. Ondan sonra buna tik koyuyorsunuz. Bilgisayarınız dört gigabayt RAM'den fazlaysa ya da dört gigabayt ise şuraya tik koyup şu en başta X M X bir G yazan yere iki yazabilirsiniz. Benimki üç gigabayt. Dur bir saniye. Sonra play'e basın, oyuna girin. Ayarları yapacağız şimdi.
Oyuna girelim hemen. Yeni bilgisayarımı aldığımda C S G O videoları çekerim herhalde büyük ihtimalle. Oyun açılırsa tabi. Açılacak mı kardeş? Evet, açıldı. Mojang. Oyun tam ekran oldu. Şimdi küçüğü alacağım. Tam, tam açılsın bir oyun. Evet, açıldı. Küçüğü aldık. Gördüğünüz gibi oyun texture pack falan açmadım ben. Bayağıdır oynamıyorum oyunu. Buradan ayarlara geliyorsunuz. Video ayarları. Arkadaşlar grafikler hızlı yapıyorsunuz. Yumuşak ışıklandırma kapalı. Sizde bu böyle olacak. Bunu kapatıyorsunuz. Bu fark etmez. Parlaklık parlak olacak. Foglar kapalı. Shader'ı geçin. Details böyle olacak. Videoyu durdurup şey yaparsınız. Animations böyle. Videoyu durdurursunuz. Ondan sonra görüş mesafesi artı beş kısa. Oyun kasmıyorsa şöyle de yapabilirsiniz. Ben böyle kullanıyorum. Pardon, ben yanlış yapmışım bunu. Bunu böyle kullanacaksınız. Max kare hızı yüz yirmi F P S olacak. En iyisi bu. Arkadaşlar sarsılmayı göster nedir? Hani oyunda elimiz sallanır ya. O on yirmi F P S düşürür. Bunu kapatınca o da kapanıyor. Kapatırsanız iyi olur yani. Ben kapalı kullanıyorum. V B O'ları kullan, kapatıyorsunuz. Blokları farklılaştır kapalı. Fog Start'ı sıfır nokta dört yapıyorsunuz. Quality böyle. Şunu kapatalım, pardon. Şu da hızlı olacak. Oyunumuz dondu. Evet, kapalı. Performansa geliyorsunuz. Böyle olacak. Other'a geliyorsunuz. Böyle olun-, olacak. Ama şurada en ufak bir detay var. Ve bu sizin en, oyununuzun çok fazla F P S arttırmasını sağlayacak. Bilgisayarınız ne kadar bilmiyorum ama ekranı kaç kare, kare. Mesela sizinki diyelim Benim en yüksek ne kadarmış? En yüksek sizin ekran şeyiniz oluyor. Benim en yüksek bin iki yüz seksene sekiz yüz oluyor. Siz ekran kartınızın bir düşünü ya da bir iki altını yapın. Ben şunu da kullanıyorum. Böyle kullanıyorum. Yani oyunun F P S'ini daha çok arttırıyor. Evet, bu böyleydi. Minecraft'ımızı kapatabiliriz. Sonra bir programımız var. Bu da bilgisayardaki gereksiz çöp bir, bu programları siliyor. Şu C C Cleaner. Bunu açıyorsunuz. Burada analiz yapıyorsunuz ilk başta. Bilgisayardaki dosyaları tarıyor, sonra temizliğe başlıyorsunuz. Ondan sonra siliyor. Yoksa dosyaları eksik siler. Yani bilgisayarınızda kalır yani birkaç dosya. Yüksek megabayt olan. Gördüğünüz gibi analiz yapıyor. Allah'tan bunda yavaş değil bilgisayar. Şükür. Ee, hayır. Az kaldı. Evet. Gördüğünüz gibi tüm dosyaları gösteriyor. Benim bilgisayarımda her gün yaptığım için az dosya gösterdi. Temizliğe başla. Temizliğe başladık. Neyse arkadaşlar, bunu pas keselim. Benim bilgisayarım yavaş. Evet arkadaşlar, izlediğim, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu videomuz da böyle oldu. Videomuza like atıp yorum yapmayı ve kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.